Hey selam, ben BatuhanG. Bugün Adopt Me'de işinize yarayacak güzel bir script göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak ihtiyacınız olan tüm her şey açıklamalar kısmında e, ve birazcık göz atarsanız tüm problemlerinizi çözebilirsiniz. Onun haricinde desteğe ihtiyacınız olursa da Discord sunucumdan yardım almanız mümkün. Şimdi şu berbat editten, e, edit diyorum, e, oyun içi öğreticiden çıkarsam benim için çok daha mutlu ve kaliteli bir hayat <laughs> olacağını düşünüyorum. Şimdi hocam, e, menü aslında basit ve birazcık daha detaylı. Neden evden çıkmıyorum? Beyaz ışıkta niye kaldım? Hah tamam, çıktı, güzel. Bir anda ruhlar alemine gidiyorum zannettim. Hızlıca Baby Farm'ı göstermeden önce tabii şu E S P'leri göstereceğim. Bu arada eğitici de olduğum için bazı şeyler bende çalışmayacaktır. Şu farmlarla alakalı. Şu jump bar'ı şöyle gördüğünüz gibi walk speed'i de aynı şekilde bin değil de şöyle bir yüz yaparsam çalışmadım. Neden çalışmadın? Ha, walk, walk speed çalışmanız lazım şuradan. Şimdi çalıştı. Mesela ben bunu Daily Dehşet sıfır koydum. Şöyle anam. Anam. Neredeyim? Yok, içine girdim adamın lan. Dur. Hayır. <laughs> Bug oldu. <laughs> İşte hızlı giden atın şey seyrek düşermiş de tamam, sıkıntı yok. Şöyle bir baby farm atarsam beni teleportlayacak büyük ihtimal. Daha hayatta kalabileceğim. Tamam. Şu walk speed'i <laughs> kapatayım. Kendi başıma iş açtım. Evet tamam, şimdi tekrar geldim. Happy Halloween. Oğlum bu Cadılar Bayramı her zaman mı olur amına koyayım ya. Her neyse, Baby Farm'ı şimdi çalıştıralım. Ezikçe bir baby farm. Şöyle bir pet farm da var. Şu şekilde. Ee, şöyle gelelim hızlıca, bir no baby pickup var. H S P'lerimiz varmış. Şu şekilde. Ama tabii şu an bulunduğum yerde hiçbir şey olmadığı için haliyle H S P'nin bana gösterebileceği hiçbir şey yok. Ee, ben genelde H S P'de box tercih ediyorum. Benim için daha zekice ve güzel bence. Ee, Walk speed'imiz var. Pet farm'ı gösterdim. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden anlatsam da çok mantıksız kalacak. Ee, trap, trade'leri otomatik olarak kabul edebilirsiniz. Otomatik olarak satın alma var. Transfer money'imiz varmış. Pet sale tamam. E bunlar daha çok oyun içinde tuşlara falan basmanızı engelleyerek daha az vakit harcamanızı sağlar. Auto Neon nedir bilmiyorum çünkü yani oyun çok oynamıyorum. Gayet basit. Auto invite dedim. Ve artık ben yokum. Evet, bir hayaletim. En azından e, çoğu insan için öyle bir hayalet. Evet tamam. E, egg crackleme özelliği var da bu tamamen fake bir mevzu. Yani sadece bu tamamen fake mevzu. Sadece sizin değil, sizin ve arkadaşlarınızın gördüğü bir şey. Yani aktif olarak çalışan bir şey değil. Ek olarak gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. Hile hemen hemen böyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın.